Merhaba sevgili yengeçler. Yabancı bir ülkede yaşayan bir tanıdığınızla görüşebileceğiniz bir gündesiniz. Bu kişiden sizi çok şaşırtacak keyifli haberler alabilirsiniz. Uzak bir seyahat ya da kutsal mekanlara yapılacak bir ziyaret de gündeme gelebilir. Bugün 28 Ağustos 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Kova burcundaki ay sosyal ve toplumsal konulara olan hassasiyeti arttırabilir. Sabah saatlerinde ay Aslan burcundaki Mars'la karşıt açı yapacak. Toplum içerisindeki ve grup faaliyetlerinde daha bireysel davranışlar ortaya çıkabilir. Kişisel isteklerimizle başkalarının menfaatlerinin çakışmamasına dikkat etmeliyiz. Öğle saatlerinde Ay Aslan burcundaki Venüs'le karşıt açı yapacak. Egomuzu kontrol edemezsek, bencil davranırsak ilişkilerde huzursuzluk ortaya çıkabilir. Toplum içerisindeki davranışlarımıza dikkat etmeliyiz. Akşam saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'te ahenkli açı yapacak. Bilimsel ve yaratıcı çalışmalarda orijinal fikirler üretmemiz mümkün. Kendimizi daha özgür ve farklı hissedebiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz